Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Metin sahibi der ki ve inne Muhammeden abduhul Mustafa. Şüphesiz Muhammed Aleyhisselam Yüce Allah'ın seçkin bir kuludur. Ve nebiyyuhul muctebe ve özenle seçtiği insanlar içerisinde risaletine bizzat onu uygun gördüğü nebisidir. Ve rasuluhul murtaza, razı olunmuş bir rasuldür. El kelamu huna anil imani bi nubuvveti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. El kelam huna, buradaki kelam, bu başlık anil iman, iman hakkındadır. Kime? Bi nubuvveti Muhammed. Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğine iman ile ilgilidir. Ve hemzetu inne meksuratun huna. Burada inne Muhammeden diye başladığımız inin hemzesinin harekesi nedir? Meksurdur. İnne diye başlarız. Ve inne Muhammeden abduhul Mustafa deriz. لِأَنَّ الْcümlete ma'tufetun. Çünkü bu atfedilmiş bir cümledir. Fi kelamil İmami Tahaviyyi, İmam Tahavi'nin kelamında atıf olarak gelir. Ala evveli ibaratin fir risaleti. Neye atfen gelir? Ala evveli ibaratin. İlk ibaremize atıftır. Fi er-risaleti. Bu Tahavi metni risalesinin ilk ibarelerine bir atıftır. Vahiye kavluhu. O da İmam Tahavi'nin şu kelamıydı. Bu ilk ibareler şuydu. Nekulu, hani dedi ya, nekulu biz diyoruz ki fi tevhidillahi, Allah'a tevhid etme hakkında, mu'takidine bi tevfikillahi, Yüce Allah muvaffakiyetine itikad ederekten diyoruz ki innallâhe vahidun la şerike leh dedik ya, aynı şekilde ve inne Muhammeden diye de onu atfedince hemzeyi meksur okuduk diyoruz. Ve huna kâle, burada da ne demiş oldu dolayısıyla metne bir atıftan devam edecek olursak, ve inne Muhammeden abduhul Mustafa, Muhammed Aleyhisselam da Yüce Allah'ın seçkin kuludur. Fe atafeha, böylece bu cümleyi atfetti ale tilkel cümle, ta baştaki o cümlemizi atfedince böyle bir görüntü, böyle bir meksur okuma oluştu. Vel ma'na, mana ne olur? Nekulu şöyle olur. Nekulu biz deriz ki innallâhe vahidun la şerike leh, Allah tektir, onun, onun ortağı yoktur. Ve inne Muhammeden abduhul Mustafa, ve yine deriz ki Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kuludur, seçkin bir kuludur deriz. El Mustafa kelimesi minel istifai, süzüp çıkarma, seçkin kılma anlamındaki istifa kelimesinden gelir. İsmi mef'uldür, Mustafa, seçilmiş.
Vel muctebe aynı şekilde kendisine önem atfedilerek böyle hani bir kimsenin değerli bir eşyayı kendine almak için bir kenara ayırması diye tabir edilecek bir seçkinlik. Vel muctebe minel içtibai. Bu da bir şeyi seçerek alma anlamındaki içtibadan gelmekte. Aynı şekilde ism mef'uldür. Vel murtaza minel irtizai razı olunmaktan gelen bir isimdir. Fi, e, ismi mef'uldür. Vel murtaza razı olunmuş demek. El irtida razı olmak. Vel kelimatu thelâthetu, bu üç kelimede mutekarib, mutekaribetun fil ma'na, mana itibariyle birbirine yakındır. Ve hiye bi ma'nel ihtiyar. Bunların tamamının manası ihtiyar, seçim, seçmek, seçilmişlik anlamına gelir. Ey ennallâhe ihtara Muhammeden, yani Allah Azze ve Celle Muhammed Aleyhisselam'ı Rasulen Resul olarak seçti. Vastafâhu ve citebâhu ve irtadâhu min halqihi, mahlukatı içerisinden onu seçti, onu kendisine elçi olarak tayin etti ve ondan razı oldu. Ve hune vasafe Muhammeden, burada Muhammed Aleyhisselam'ı Allah Azze ve Celle ya da metin sahibi de tabii ki naslara bağlı olarak neyle vasfetti? Bil ubudiyeti, kullukla, ve bin nübüvveti, nübüvvetle, ve bir risaleti, risalet ile. Değil mi? Abduhu el Mustafa. Bu şekilde devam eden cümlelerde önce kulluk ifade edildi, sonra nübüvvet, daha sonra da risalet. Ve vusife Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem bil ubudiyeti lillahi. Evet, Muhammed Aleyhisselam Allah'a kulluk ile vasfedildi. Çünkü Allah'ın kuludur. Lienne makamel ubudiyeti. Özellikle de ilk önce ubudiyet, abduhu dedi ya, Resulullah Aleyhisselam'ın kulluğu vurgulandı. Lienne makamel ubudiyeti lillahi. Çünkü Allah'a kulluk makamı huve ekmelu ve efdal, en kamil, en faziletli ve a'le, en yüce makamatil mahlukin. Mahluk, mahlukata ait makamların böyle en kamil, en faziletli ve yüce olanıdır. Bundan dolayı önce onun kulluğu zikredildi. Ve kullema izdadel mahluku el abidu. Her ne zaman ve kullema izdade arttıkça el mahluku, mahlukat, el abidu Allah'a kulluk eden mahlukatta ne arttıkça fi tahkiki ubudiyetihi lillahi, Allah'a kulluğunu tahakkuk ettirme olayı arttıkça kullema alet derecetuhu indallahi ne olur? Yine Allah katındaki derecesi de alet, o derece yüce olur.
وَقَدْ وَصَفَ اللّٰهُ الْمَلَائِكَةَ Yüce Allah melekleri de vasfetti. Bi ennehum onların ibadun mukramun ikram edilen yine seçkin kullar olduğu indallahi Allah katında böyle vasfedildiler. Kâle Teala euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve kâlu ittehazallahu ve kâlu ittehazar-rahmanu velede dediler ki Rahman çocuk edindi. Bel bilakis onların bu iftiralarına maruz kalan melekler ibadun mukramun Yüce Allah'ın ikram edilmiş kullarıdır, seçkin kullarıdır. Melekler de kuldur. Rasuller de kul olduğu gibi, diğer beşer de kul olduğu gibi. Ve vasafallahu nebiyyehu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Allah Nebisi Muhammed'i vasfetti bil ubudiyeti lehu kendisinin kulu olmasıyla. Fi ekseri min fi ekseri min ayetin birden fazla ayette onun kulluğundan bahsetmektedir. Kâle Teala anil İsra'i İsra'dan haber verirken Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Subhanellezî pek yücedir, pek münezzehtir. Esra bi abdihi kulunu bir gece vakti götüren leylen. Nereden? Minel mescidil harami Mescid-i Haram'dan ilel mescidil aksa Mescid-i Aksa'ya götüren Yüce Allah her türlü eksikten ve noksanlıktan münezzehtir. Ve kâle Teala yine Allah Azze ve Celle buyurdu ki ve ennehu lemme kâme Abdullah durum şan o ki ne zaman kâme Abdullahi Abdullah ayağa kalktı. Allah'ın kulu kim kastedilir bununla? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ayağa kalktığında yed'uhu onları davet yed'uhu dua etmek için kâdu neredeyse yekunûne aleyhi olacaklardı aleyhi onun üzerine libede üşüşecek olacaklardı. Yani neredeyse üzerine kapanacaklardı. Allah Azze ve Celle burada da Resulullah Aleyhisselam'ı abdi olmakla vasfetmiş, kulu olmakla vasfetmiştir. Ve kâle Teala ve in kuntum fi raybin eğer bir şüphe duyuyorsanız mimma nezzelna indirdiğimiz hakkında kime? Ale abdina kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz hakkında. Fatu bi suratin. O halde kolaysa o kadar siz de gidin bir sure getirin min mislihi onun benzerinden Kur'an surelerinden bir sure getirin. Uydurması kolaysa eğer. Burada da Kur'an'ın indirilişi kime olduğu haber veriliyor? Ale abdine kulumuza. Yine aleyhisselam burada kulluk makamıyla vasfedilmiştir. İnne Rasulallahi Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ekserul mahlukine cuhden fi tahkiki ubudiyetihi lillahi. Muhammed aleyhisselam, Allah'ın Resulü Muhammed aleyhisselam ekserul mahlukine mahlukat içerisinde cuhden en çok çaba sarf edendir. Fi tahkiki gerçekleştirme uğrunda neyi? Ubudiyetihi lillahi Allah kulluğunu gerçekleştirme konusunda.
Velihâzâ bundan dolayı kâne efdalen nâsi indallahi Allah katında insanların böylece en faziletlisi olmuştur. Çünkü diğer bütün makamlardan önce kulluk makamı gelir. Zaten Allah kendisiyle hakkıyla, kendisine hakkıyla kulluk etmeyene neden nübüvvet versin, neden risalet versin ki? Dolayısıyla nübüvvetin ve risaletin kaynağı da güzel bir kulluğa dayanmakta. Metin sahibi de ne yaptı? İlk önce Aleyhisselam'ı kullukla vasfetti. Sonra nübüvvetle, sonra da risaletle vasfetmiş oldu metinde. Minel edilleti ale isbatin nübüvve. Peki Resulullah Aleyhisselam'ın nübüvvetini ispat etmeye dair deliller nelerdir? Minel edilleti delillerdendir ale isbatin nübüvve. Nübüvvetin subutu hakkındaki deliller. Vakat eyyedallahu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphesiz Allah Azze ve Celle Muhammed Aleyhisselam'ı destekledi. Neyle? Bil mucizati, mucizelerle. Nasıl mucizeler? Eddalleti ala nübüvvetihi ve risaletihi. Nübüvvetine de risaletine de delalet eden delillerle. Mucizelerle. Kema nitekim aynı şekilde eyyede enbiyâhu başka nebilerini de ve rusulehu rasullerini de bihadihil mucizat bu mucizelerle desteklediği gibi onu da destekledi. Velakinnel mucizati ancak mucizeler leyset hiye delilel vahid tek delil değildir li isbatin nübüvve. Nübüvvetin ispatı adına sadece harikulade olayların meydana gelmesi alamet ve nişan değildir. Feminel edilleti ala isbatin nübüvve. İşte feminel edille delillerden ala isbatin nübüvve nübüvvetin subutuna delalet eden delillerden bazıları. Bunlar birincisi el mucizetulleti mucizelerdir. Elleti bunlar eyyedallahu biha bu mucizelerle destekler enbiyahu ve rusulehu. Nebi ve Resullerin desteklemiş olduğu büyük mucizeler. Harikulade olaylar. Önce bununla sabit olur. İkinci olarak melamihuhu el hariciye dış görüntüsü. El melamih aslında çevre, çehre demektir. Yüz ifadesi demektir. El hariciyetu o dış görünüş var ya, çehre ve dış görünüş. Dalletun ala sıdkıhi ve nubuvvetihi. Aynı şekilde Resulullah Aleyhisselam'ın risalet davasında sıdkına, doğruluğuna ve nübüvveti, aynı şekilde nebi oluşuna delalet etmekte. Gerçekten bazen insanları direkt yüzünden tanıyabilirsin. Kur'an zaten bunu destekler. Tarifuhum bisimahum. Değil mi? Onları sen simalarından tanırsın. Demek ki bilginin bir yolu da Yüce Allah'ın mümin kuluna verdiği basirettir. Bakar ve bazen insanların yüzlerindeki, çehrelerindeki ifadeden dolayı ne üzere olduğuna genel bir kanaat getirir. Bunlardan biri de budur.
Melamihuhul hariciyetu, o dış görüntüsü ve çehresi, o yüzü ifadesi aleyhisselamın dalletun ale sıdkıhi ve nübüvveti, doğruluğuna ve nübüvvetine delalet eder. Fesıdku sadıki, doğru adamların doğruluğu yebdu ala melamihihi, yüzünde ne yapar? Belirir, yüzünde yebdu ortaya çıkar. Ve kezibul kâzibi, yalancının yalanı da yebdu ala melamihihi, yüzüne vurur. O da yüzünden yalancı bir olduğunu belli eder. Ve lihâzâ kâle Hasan ibn Thabit radıyallahu anhu, İşte bundan dolayı Resulullah Aleyhisselam'ın şairi olan yine Hasan bin Sabit yemdahu Muhammeden, Muhammed Aleyhisselam'a övgüde bulunduğu şiirinde şöyle der. Lev lem tekun fihi ayatun mubeyyinetun. Lev lem tekun fihi, onun hakkında olmasaydı bile ayatun mucizeler, mubeyyinetun apaçık ayetler ve mucizeler olmasaydı bile kânet bedihetuhu, onun o bedaheti, o güzelliği, o duruşu değil mi? Simasındaki nur, edası te'tike bil haber, sana onun nübüvvetinin haberini zaten verirdi diyor. Rava Muslim an Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhudan Müslim rivayet eder ki o da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kale şöyle buyurduğunu: Aleykum bis sıdkı, doğruluktan ayrılmayın. Doğruluğa tutunun, sarılın. Fe inne sıdka, zira doğruluk yehdi ilel bir, iyiliğe götürür. Ve innel birra yehdi ilel cenneti, İyilik cennete götürür. Ve la yezalur racul, bir adam zail olmaz. Yani hala sürdürür ve devam eder yasduku, sadık ve doğru olmaya ve yeteharra es-sıdka, doğruyu araştırmaya, doğruda sebat etmeye devam eder. Hatta derken yuktebe indallahi, Allah katında ne diye yazılır bu adam? Sıddıkan, sadık, sıddık olarak yazılır. Ve iyyâkum vel kezib, aman ha yalana, yalan söylemeye dikkat edin. Fe innel kezibe, yalan, yehdi ilel fucur, kötülüğe adamı sevk eder. Fe ve innel fucura, şüphesiz kötülük ve günahlar yehdi ilen nar, cehenneme götürür. Ve la yezalur racul, bir adam devam eder yekzibu, yalan söylemeye ve yeteharra el kezib, yalan işler peşinde koşup yalan araştırmaya, yalandan nemalanmaya devam eder. Hatta derken yuktebe indallahi kezzâben, Allah katında kezzab olarak, yalancı olarak adı yazılır. Vel melâiketu, melekler de la yunziluhumullahu alel kezzâbin, Ayrıca doğrulardan, sadıklardan ve yalancılarla ilgili bu rivayetten bahsetmişken meleklerin de nübüvvetini ve risaletini ilan edeceği, haber vereceği kimselerin yalancılardan asla olmayacağını vurgulamakta. Vel melâiketu lâ yunziluhumullah. Allah melekleri indirmez alel kezzâbin, yalancılara indirmez. İnnemâ yenzilu aleyhimuş şeyatînu. Onlara inecek olan, vahyedecek olan ancak şeytanlardır. Kema kâle Teala, Rabbimizin buyurduğu gibi, Hel unebbiukum ala men tenezzelu şeyatinu. Hel unebbiukum, haber vereyim mi size, ala men, kimin üzerine tenezzelu şeyatinu, şeytanlar kim şeytanlar kimin üzerine iner size haber vereyim mi? Tenezzelu ala kulli effâkin ethîm. Şeytanlar tenezzelu ala kulli effâkin, her türlü iftiracının, ethîm, çok fazla günah işleyen, günaha dalan ve batan insanlara iner. Yulkûne sem'a, ona ne yaparlar? Kulak verirler. Ve ekseruhum kâzibûn. Halbuki onların çoğu yalancıdır. Ve şuarâ'u yettebi'uhumul gâvûn. Şairlere gelince yettebi'uhum, onlara da kimler tabi olur? El gâvûn. Azgınlar, hak yoldan sapanlar. Tabii ki burada şair derken İslam'ı destekleme, İslam'ı, dini, Allah'ı, peygamberini, Kur'an'ı övme sadedinde şiir yazanlar değil. Bunlar şöyle kafiye uydurma adına yalan söyleyen, caiz olmayan işler hususunda ne yapan, boyuna şiir karalayan kimselerdir. Elem tera, görmedin mi? Ennehum fi kulli vadin yehimun. Elem tera, görmedin mi? Ennehum, onlar fi kulli vadin, her bir vadide yehimun, başıboş dolaşır, gezer dururlar. Ve ennehum yekulune ma la yef'alun. Ve ennehum, onlar yekulun, ne söylerler? Ma la yef'alun, yapmadıklarını söylerler. Halbuki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sadıktır ve melekler ancak sadıklara iner. Ve hâzâ, mesele bu. Burası anlaşıldığına göre ma karrarahu Resulullah libni Sayyad libni Sayyadin el-kâhinil yehudiyyil kâzibillezî da'a nübüvvete fil Medine. Ve hâzâ, işte bu durum, ma karrarahu, aynı şekilde bu durum, bu söylediğimiz şeyi karrarahu Resulullah Aleyhisselam da ispat eder ve vurgular ortaya koyar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Libni Sayyad, İbn Sayyad için el-kahin, bu adam kahindir. El-Yahudiyyil kâzib, yalancı Yahudi bir kahindir. Ellezî, bu idda'an nübüvvete fil medineti. Medine'de ne yapar? Nübüvvet iddiasında bulunur.
Resulullah Aleyhisselam'ın da şimdi onun hakkında haber vereceği hüküm de bu anlattığımız kabildendir. Fakat rava Müslim, Müslim'e rivayet ettiğine göre an Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anh'ten kâle dedi ki o lakiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber bir gün İbn Sayyad'in İbn Sayyad ile karşılaşır fi ba'di turukil medineti, Medine'nin bazı yollarında İbn Sayyad'a denk gelir. Ve ma'ahu Ebu Bekir'in ve Ömer, beraberinde Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma vardır. Fekale lehu Resulullah, Resulullah aleyhisselam İbn Sayyad o Yahudiye, o kahine der ki eteşhedü enni Resulullahi, sen şahitlik ediyor musun benim Allah'ın Resulü olduğuma? Fekale lehu İbn Sayyad der ki o da eteşhedü ente enni Resulullah, eteşhedü ente, sen de şahitlik ediyor musun peki enni Resulullahi, benim Allah'ın Resulü olduğuma? Fekale aleyhissalatu vesselam bunun üzerine buyurur ki amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi, Allah'a, meleklerine ve kitaplarına iman ettim. Mâzâ tera, ne dersin diyor aleyhisselam. Kâle İbn-i Sayyad, ne görmektesin diyor. İbn-i Sayyad da diyor ki era arşen alel mâ, ben şu anda suyun üzerinde bir arş gördüm. Değil mi? Resulullah aleyhisselam imana dair bu ifadesinden sonra onda oluşan, yani o manevi durumdan aleyhisselam soruyor. O haletinden soruyor. Ne görmektesin deyince arşın, suyun üzerinde arş görüyorum der. Kâle aleyhissalatu vesselam diyor ki aleyhisselam tera arşe iblis alel bahri, sen iblisin denizin üzerindeki arşını görmektesin. Değil mi? Doğrudan onun bu yalancılığını, o iddia etmiş olduğu nübüvvet ve risalet iddiasının batıllığını e, ciddi bir biçimde aleyhisselam inkar edercesine, senden nebi ve resul olmaz dercesine böyle bir cevap verir. Yine nübüvvetin delillerinden bir tanesi de mutabakatu kavlihi li fi'lihi. Mutabakatu uyması kavlihi, Peygamber, Resul veya Nebi olacak zatın kavlinin li fi'lihi fiilleriyle uyuşması. Söylemi ve eylemi aynı olması. Fel kâzibu vel kâhinu, yalancılar ve kahinler la yutabiku kavluhu fi'lehu. Sözleri ve yaptıkları birbirini tutmaz. İnne ef'ale ve a'male rasul, şüphesiz Rasullerin fiilleri, amelleri tutabiku akvalehu, sözleriyle uyum halindedir. Ve hiye alametu sıdkıhi, bu da zaten onun doğruluğunun bir alametidir. Ve delilu nübüvvetihi, onun nübüvvetinin de bir delilidir.
وَلَوْ كَانَ كَاذِبًا eğer söylediği işlerde yalancı olsa veya söylediği halde yapmasa veya yapmadığı şeyleri yaptım diye söylese لَظَهَرَ هَذَا عَلَى وَجْهِهِ bu onun hemen yüzünde ortaya çıkar ve lisanihi dilinde kendini belli ederdi. Değil mi? Yalancı insanları dillerinden ve yüzlerinden tanımak kolaydır. وَلِهَذَا bundan dolayı kâle Uthman ibn Affan radıyallahu anh dedi ki مَا esarra ahadun serireten Ma esarra gizlememiştir ahadun hiç kimse seriraten bir sır gizlemedi ki illa ezharahallahu muhakkak ki Allah onu izhar etmiştir ala safahati vecihihi yüzünün simasında, yüzünün hatlarında değil mi? Yüz ifadesinde Allah mutlaka onu izhar eder. Daha nerede? Ve feletani lisanihi dilinin konuşmasında, çarpıklığında, sürçmesinden onu mutlaka izhar eder Allah. Lekad kânet sıfatu ve ef'alu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphesiz aleyhisselamın sıfatları, özellikleri ve fiilleri delilen ale nübüvveti, nübüvvetinin delilidir. Ve hâzihi hiyen neticetu leti haraca biha en-nâzirûne fî sıfâti ve ef'âlihi min muasirihi. Ve hâzihi onun fiil ve vasıflarındaki bu olgunluğu, doğruluğu ve hâzihi bu hiyen neticetu leti neyin neticesidir? Elleti haraca biha en-nâzirûn. Hani ona bakanlar fi sıfatihi ve ef'alihi min muasirihi, muasırlarından onun sıfatlarını ve fiillerini inceleyenlerin elde etmiş olduğu bir neticedir diyor. Yani aleyhisselamın zamanında yaşayan çağdaşları da onun sözündeki doğruluğundan, yüzündeki nurdan ve güzellikten, sadık bir yüze sahip oluşundan dolayı da buna şahitlik ederler. Bu çıkarıma varırlar. Ve haulâi ve min haulâi onlardan biri de zevcuhu Hadicetu radıyallahu anha aleyhisselamın zevcesidir. Fakat ravel Buhari ve Muslim an Ayşe radıyallahu anhaden ennehu lemma ca'el vahyu rivayet ettiğine göre ennehu lemma ca'el vahyu ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhisselama vahiy geldiği zaman ete Hadice'te radıyallahu anha Hatice annemizin yanına varır ve gâle leha ona der ki inni kad haşitu ala nefsi şüphesiz ben nefsimden korkuyorum. Bana bir şey olmasından korkuyorum. Fekalet kella Hatice annemiz der ki hayır asla olacak iş değil. Vallahi la yuhzikallahu ebeden. Vallahi Allah'a yemin olsun la yuhzike. Seni mahcup etmeyecek, seni başarısız kılmayacak, seni utandırmayacaktır Allahu ebeden. Allah ebediyen seni rezil etmeyecektir.
Seni yardımsız, seni bu haline bırakmayacaktır. İnneke letesilur rahim. Çünkü sen akrabalık bağlarını her şeye rağmen sürdürürsün. Akrabalık haklarını gözetirsin. Ve testukul hadise. Doğru söz söylersin. Ve tahmilul kelle. El kel burada düşkün diye tabir edeceğim fakir, yoksul, yardıma ihtiyacı olan, hasta, zor durumda olan herkese söylenebilir. Darda olanın yükünü taşırsın. Ve tukri zayfe. Misafir ağırlarsın. Ve tuksibul ma'dume. Olmayana ne yaparsın? Vermek suretiyle yardım edersin. Ve tu'inu ala nevaibil hakki. Hak olmak üzere başa gelen sıkıntı ve eziyetlerde ne yaparsın? İnsanlara ciddi anlamda ve ilk olarak sen yardım edersin. Böyle bir kimse iken sana bu gelen bu hal, hani vahiy gelişinde içerisinde bulunduğun bu korku ciddi anlamda korkulacak ve Allah'ın gazabını gerektirecek bir korku değildir. Neden? Hatice annemiz bunu Aleyhisselam'ın vasıflarından, fiillerinden, sözünden elde etmiştir, değil mi? Dolayısıyla böyle güzel bir açı, bakış açısıyla bakanlar nazarında onun nübüvvetinin ve risaletinin delillerinden birinin de böyle olması bir nevi e, sürpriz bir durum değil. Hatice annemiz bunu böyle ifade etmiş. وَلَمَّا أَرَادَتْ Haticetu radıyallahu anha اَتَّأَكُّدَ bunu kesinleştirmek isteyince min zâlike bu hali zehebet hiye ve Resulullah o ve Resulullah aleyhisselam ile İbni ammiha Hatice annemizin amcasının oğlu Varakat ibn Nevfel'in yanına gider. وَلَمَّا سَمِعَ Varakatu min Resulillah Varaka bin Nevfel وَلَمَّا سَمِعَ işittiği zaman min Resulullah Resulullah aleyhisselam'dan o haberi başına gelenleri işitince kâle leh ona der ki hâzâ huven nâmusullezî kâne yâti Musa aleyhisselam. Hâzâ işte bu hâzâ huven nâmus ellezî o namustur. Ellezî o namus ki kâne yâti Musa aleyhisselam. Musa aleyhisselama gelen namustur. Yani Cibril'dir. Sana vahyi getirdi. Kendisi okuyan, kitaplar hakkında bilgisi olan biri olduğu için Resulullah aleyhisselam'ın da yaşantısına tanıklık ettiği için değil mi? Onu iyi tanıdığı için olsa olsa anlattıklarınla beraber bu durum ancak Risaletin ve nübüvvetin habercisidir şeklinde onu teyit etmekte. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.